Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz.
Senin mi kanalın?
Yo. İki.
Üçüncü bölümü çekiyoruz. Evet.
Hangisindeydik? Şundaydık.
Britanya'mıza girelim.
Geçen sefer en son taş bölüme geçmiştik. Taş kazmalar yaptık falan.
Taş bölüm. Taş bölüm. Taş bölümü.
Bu bölüm inşallah zırh yaparız.
Zır.
Deli zırh.
Deri zır.
<laughs>
Zırva. Zırvalama. Bu arada arkadaşlar kandiliniz kutlu olsun.
Arkadaş daha az önce öğrendi kandil olduğunu. Dünyadan haberi yok.
Ben kandilin çoktan bittiğini sanıyordum.
<laughs> Kandil bayram değil ki oğlum.
Kandil bir gün var sanıyordum ben.
Zaten oğlum kandil bir gün.
Ama bugün mü kandil?
<laughs>
O
Allah'ım ya.
Allah'ım ya.
Neyse hadi artık. Şu videoya geçemedik bir türlü. Kanka bize bir müzisyen.
Bir dakikadır.
Biz giriş yapamadık.
Heh.
Dün en son, geçen sefer en son burada bırakmış Eser Bey.
Lan.
<laughs> Kanka şey iç moda gir.
Evet arkadaşlar. Modumuza girelim.
Kralım.
Haç!
<coughs>
Haç!
Kanka videoyu baştan başlat, kapat. Benim çok var oğlum. Yavaş var. Video çekiyorsun Kanka baştan başla videoya.
Yavaş var. Yok boş ver, boş ver.
Kısarız oraları artık. Kıracağız mecbur. Neyse zırh yapmaya gidelim bence. O deri var, deri. Deri var. Yok mu?
<laughs> Bizim tüccar nerede ya?
Deri sandım ha, deri gibi duruyordu. Gördüm de ben az önce bir yere gidiyordu. Nereye gittiğini de göremedim. Yok kanka yukarı. Aa oradaymış.
Ha, burada burada. Öldürmek istemiyorum çünkü iyi şeyler satıyor oğlum.
Yani bazen.
Bedavaya zümrüt. Bazen dolandırıcı, bazen zümrüt.
Zümrüt takası zümrüt. Neyse geçen seferki 3. bölümde bayağı bol bir hayvan vardı.
Bugün de Allah nasip ederse bayağı gelişeceğiz.
Bak bak ağaç düşme efekti veriyorlar.
Elimizde balta, gidiyoruz ormana. 0 TL'ye rap.
Abiniz bedavaya rapler yapıyor oğlum. Niye izlemiyorsunuz videoları? Like atıp abone.
Her videomda da her.
Oğlum her videosunda adam şarkı söylüyorsun. Ne istiyorsunuz başka? Böyle YouTuber olur.
Kömür! Kömür! O! Ne?
Uy uy uy. Şöyle. Kanka bir şey söyleyeceğim. Onun altındakini alsan geberir gidersin. Oha.
Dan. Dan. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
Atla.
Oğlum ne kadar var la?
Kanka bence bunun bir tarafından gidersek mağara bulabiliriz.
Bunun.
Biz öteki sefer mağara bulduk dedik, ters köşe olduk. Kanka sudan yüzerek mağaraya ulaşıyoruz. Vallahi mağara gibi bir yer gördüm.
Şöyle kömürümüzü de alalım şuradaki.
Mağara mı lan orada?
Ben burada
Kanka mağara vardı sanki orada.
ba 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 ba.
Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim. Lapis lazuli.
Kanka burada mağara olabilir. Ölmeyek de. Lan. Kanka onu alsana.
Bismillahirrahmanirrahim. Boş ver. Çok acıktım ya. Keşke şu biftek gerçek olsa. Bir de şuraya gerçek olsa.
Öyle.
Arkadaki ses çok huzur verici.
Aha inek.
Uf, uf.
Niye uf dedin?
Yemek var çünkü.
Ha dedin.
Bugün de doyacağız.
Tabii.
Bak işte sen
<laughs>
mükemmel birisin.
Bakın.
Sen o birisin.
Arkadaşınız bu kadar terbiyeli biri. Görüyorsunuz.
Ben karışma hiçbir şey. Geçmişim senin için. Yoksa bir şey diyeceğim. Aslında videoya atmayacaktım. Bu şahıs beni zorladığı için.
<laughs> Silah zoruyla.
Of.
Havle ya. Ne <laughs> oluyor lan?
Çiçeğler. Orada yeni bir domuz çıkıyor.
Tövbe tövbe.
Aslında 3 tane domuz vardı orada. Ben öyle gördüm.
Milletin keyfini niye bozuyorsun? Hep şey videosu yapıyorlar ya. Her şeyin su, bütün baltanı falan sonuna indiriyorlar. Son diyorlar işte her şeyin bitiyor. Bir kere ağaca vuruyorlar, bir kere hayvana vuruyorlar.
Bir ağaca bir ağaca. Benim taş şak. Benim taşa vuruşum çok iyidir.
Terbiyesizleşme lan.
Taşa vurmuşum çok iyidir oğlum. Vuruşum değil.
Bak o üçüncü doğmuş herhalde.
TŞ evet. Artık nasıl hızlıca büyüdüyse biz öldürene kadar 10 yıl geçmiş. Mükemmel.
Ordular ver.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama onu öldürmezsem işte keyfim. Aa benim öldüğüm yer bak. Bak. <laughs> Ben de moda giriyorum.
Ha? Ha yok.
Good, good, good.
Dördüncü ne ara doğdu oğlum?
Ne oldu? Altıncı ne? 30.
Ev nerede?
Ben ne bileyim.
Hı.
Bu ne? Evimiz.
Geldik.
Aa, tüccarı gördüğümüze göre geldik. Net geldik. Hele oradaki taşı gördüğümüz.
Şu şeyi gördüysek masayı biz mi? <laughs>
O şahısı gördüysek nasıl bizim?
Deri yapacak. Deri al deri.
D yapacaktık. Hoppa.
Bot yapamıyor muyuz?
Yapabiliyoruz.
Şimdi birazcık da alt için arayalım.
Alt mı?
Al.
Terbiyesiz.
Kömürler. Tamam.
Domuz eti.
Bir dakika bir şey bakacağım. Bakalım tipimize bakacağım.
Neye bakacaksın?
Tipimize.
Tipimiz.
Hepimize. Ne var? Şey duruyoruz lan. Tuhaf.
O gölge mi lan?
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yaparız.
<laughs> Lütfen bizden korkun.
Çocuklar abartın.
Çocuklar abartı.
Öldürürüz yoksa sizi. Bak işte O, E, L, M, N, C, K, M, N, O, P, R, S, U, Ü, Y, V, Z, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, T, U, Ü, V, Y, Z. Alfabeyi yazdım.
Senin kılıç kırıldı mı?
Aha, kırıldı.
Şu gereksiz şeyleri bıraksana ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gereksiz o kadar şey var ki üzerinde. Tüccarda bile bu kadar şey yoktur lan.
Gereksiz. Gerek. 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 Yemek deposu yapalım aşağıya. Ne diyorsun?
Olur. Tamam şuradaki yemeklerimiz var mı? Yok.
Oo.
Sandık yapamaz mısın şu anda?
Yünümüz şurada olsun. Bunu mu
Sandık yap.
yapacağız?
Oğlum o yemek değil mi lan?
Resmen yok. Yani yemek de gibi yani.
Şimdi yanımızda yedek odun olsun.
Yedek bir sürü kazma savaşa gidiyor sanki ya. 1, 2, 3, 4.
Gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum.
Karanlık lan buraya ışık mışık bir şey koy.
Işık mışık mışık. Işık mışık mışık. Işık mışık mışık. Işık mışık mışık mışık.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Şunu.
Ya geç lan.
Işık mışık taşık. <laughs>
Neyse yemek depomuzu. Hala ocağı da buraya indirek bence, yemeği de burada yapak.
Olur.
Yeter oğlum. Mızrak yapsana lan, taş mızrak. Telefon oynuyorum. Neyse hadi devam. Devam devam devam. Taş mızrak yapsana, yapabiliyor musun taş mızrak?
Taş mızrak.
Mızrak işte neyse.
Mızrak. Ezmetten ya.
Oğlum kum nereden buldun lan?
Harbi lan burada. Bir dakika. Bir dakika. K. Bu ne biçim desem. Allah'ım özürlüyüm ben.
Ha niye öyle kazıyorsun?
Kazamaz mıyım? Yemek yeri uzakta olacak oğlum.
Niye oğlum, gidene kadar ölmek için mi?
Evet. O çünkü oranın içinde maden de olacak. Mükemmel.
Madene ulaşabiliriz. Kanka buradan madene ulaşabiliriz. Bak sabahtan beri her yerde kömür çıkıyor.
Of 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 of. Demir kesin ya. Yok.
Bence maden var.
Tamam. Şunları da kessek. Kessek.
Yukarı bak bakayım demir var mı?
Demir memir yok.
Aga be.
Yok kemir. Benimkini
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Demir memir kemir.
Oğlum yeter yeter.
Buzluk.
<laughs> Mağara kazdı. Buzluk niyetine herhalde. <laughs> Elini ayır.
Buraya çiğleri koyacağız kanka. Hatta
Bu ne kanka?
çiğ değil o. Bak. Acıktım. Ben bu gidişle 10 yıl sonra burayı kurarım. Gece olmuş, uyuyalım. Oğlum ilk gün böyle bitti.
Tahtadan şey yapsan lan.
Ne?
Kapı yukarı işte.
Kapı yukarı, kapı aşağı.
Tuzak kapısı.
Kapı yukarı, kapı aşağı.
Tuzak kapısı nasıl yapılıyor biliyor musun?
Biliyorum. Ama yapmayacağım. Niye yapacağım kanka? Bil.
Kapı niye? Ya bir anda aşağı zombi atlarsa?
Atlayamaz ki. Gizik onlar, gizik. Zikzak zok.
Dedikten sonra anlık senin yanında doğması.
Kırmızı bal.
O. Madem bozacaktın neden düzelttin aşk?
Beni. Neden düzelttin? Beni. Benim daş.
<laughs> Madem bozacaktın neden?
Lan tamam, bozacağım seni, yeter artık. Adam bozacaktın ha.
Veren sancak bir sürü yemeği var ya. Bak niye hepsini ayrı ayrı mı biriktireceksin?
Ha kanka.
Neyse artık çıkalım bir şeyler kazalım.
<laughs>
Lan merdiven yapsana lan. Orayı tamamlayak merdiven olur.
Bak yeter ha. Öldürürüm.
Merdiven yapacaksın. Lan oğlum. Ne o? Olup vermedim son orada.
Lan <laughs> lan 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 lan. Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Bu kimin şarkısı?
Hı?
Kimin şarkısı bu?
Benim şarkım.
Ha blok için lan.
Blok. Blok.
Bak.
Buraya da mümkünse küçük bir sandık sıkıştıralım. Hepsi büyük. Bu küçük olan.
Buraya bence fazladan şeylerimizi koysaydık. Aletlerimizi. Neyse onlar yapsın.
Oldu.
Peki.
Ben buraya bir fırında koyacağım da sonra.
Fırını kas koy oraya.
Kas.
Ha şuraya artık merdiven yap.
Yap.
Bir şey diyecektim de başka.
Yap. Yap.
Sarmaşık koy.
Sakmaşık.
<laughs>
Maşık. Sımaşık, sımaşık. Sıvışık, sıvışık. Madem bozulmayacaktın neden öldürdün beni?
Şeyi pantolonu kaç şeyle yapıyorsun?
Hı?
Kaç deriyle?
Paltoyu 1, 2, 3, 7, 7.
9
Lan 9 tane slot var zaten.
Deri deri.
Deliği nasıl 9 tane öyle?
Madem neyse.
<laughs> Madem bozacak bunu.
Madem bozacaktın neden düzelttin?
<gasps> Madem bozacaktın neden öldürdün beni?
Ortalama bir inekten kaç deri çıkıyor lan? 2 3.
2
Çok. Kaskı kaç şeye yapıyorsun? Kaç deriye?
5.
Tamam o zaman.
Lan bebek var lan. Öldürürüm o zaman bebeği.
Bebeği bence az önce doğmuş. Doğru. Oğlum bebeğin kafası niye vücudundan büyük lan?
Babası niye yok? Baba tanımıyor yok bebek.
Babası bu.
Lan çocuğun öldü, çocuğun gelsene.
Çocuğu ölmüş ve benim rahatlık seviyem. Herhalde çocuğunu istemiyordu. Benim arkadaşım böyle yapıyor. Lollipop böyle hep alıyor şimdi.
Gıda gıdi gıda gıda o.
Oo. Kanka dur şurada mağaram vardı lan.
Aa ben Maran mı?
Lan.
Yok baran kuteri kuturu mikuru. Gri koyun. Uf ya baba.
Deri lazım bize. Deri. Oğlum her yerde inek.
İnek.
Herhalde onun babası ya buydu ya da o griydi.
İnek. <laughs>
Domuz var.
Hey, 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 ıy, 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 ıy. Ne ne kame kame ne gada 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 gada.
Da gitti gıda o.
Bunu kim öldürdü? Ben. Ben.
Sence kim öldürdü?
Gıda gıdi gıda gıda o Amer don hamo.
Oğlum domuz eti pişince niye beyaz oluyor?
Beyaz et.
Melo.
Marshmallow.
Marshmallow.
<laughs> Gıda gıdi gıda gıda o Amer don tam go. Arı var, arı var, arı var.
Arı.
Gıda gıdi gıda gıda. Merhaba arılar.
Varmış.
Sizden polen toplayabilir miyim? Toplayabilirim tabii ki de. Tabii ki de toplayamam.
Toplayamazsın kaçabiliriz.
Tabii ki de toplayamam. Neden toplayayım ki sizden polen?
<laughs> Lan öleceğiz. Zehirlendik.
Bız zehir.
Kanka envanter koruyu aç.
Lan! Lan!
<laughs> Bas. Bas lan bas.
Oğlum sen kimsin? Ronaldo musun bu kadar çalımın var ya?
<laughs>
Lan
Salak, senin yüzünden ölüyorduk.
Hani bir şey düşecekti ya? Gıda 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 o.
Oğlum bu abiniz bir resimler çiziyor.
T. Of. Hangi?
Sen? Ya
Susman tercih ederim.
of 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 of.
Da gidi.
Karşı adaya gidelim mi?
Ne?
Karşı adaya.
Yok gitmeyelim. Harbiden de gitmeyelim. Bir hayvan bile yok. Acaba şunu öldürün.
Acaba sen şu an ölebiliyor musun?
Sen
Yeni bir tarif girdi.
girdi.
<laughs> Girdi.
Gıda gıda gıda.
Oo, düştüm aşkı.
Oo, benim bile mi diyor düştüm ardından sanma.
Koyun vardı orada, niye öldürmedin?
Hani nerede aşkım? Çok pardon.
Koyun sana pusu kurmuştu oğlum, sen gittin koyun geldi.
Gıda gidiyor gıda gıda. Bak bak bir de sallana sallana gidiyor. Sallana sallana ölüyor. Gıda gidiyor gıda gıda.
Bence biz bu gidişte hem pantolon hem de kaskın şeyini çıkaracağız.
Aha. Yemek saati. <laughs> Şu kaç dolduruyor ya?
Full.
En çok dolduran bu galiba.
Biftek kaç dolduruyor ki?
3,5.
Tamam, bu da 3 dolduruyor.
Gıda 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 o zaman. Şuna bir çaksam.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Git ben bunu.
<laughs> Gıda gid.
Gıda gidiyor, gıda gıda o. Gıda. Gıt gıt gıda.
Gına geldi bana gıda o.
Bence eve dönüp de bitirelim. <laughs> Bitirelim de.
Bıtıralım. Eve dönüp de bıtıralım kanka. Eve ne zaman dönüyoruz?
Oğlum 21 dakika olmuş lan video.
Gıda gidiyor gıda gıda o zaman.
Kanka evin nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Dönelim eve.
Eve dönelim. Gıda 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 o.
Oo düştüm aşkı.
Aa, beni bilemedim diyor, düştüğüm ardından ıslanmaz. Oo, iyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Tek attık eve.
Evet, tek attık. Bir vuruşta evi bulduk. Neyse arkadaşlar, şu videoda bir bitsin. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum.
Tam şeyi yap şeyi deri botla pantolon yap öyle bitirelim.
Boş ver. Şimdi boş ver. Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşürüz. İnşallah görüşürüz. Neyse görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Bay bay.